Bu Minecraft'taki en kötü hapishane. Kaçmak için tek yapmanız gereken bu cam blokları kırmak. Ancak süper hızımla bunun kolay olduğunu düşünebilirsiniz, değil mi?
Oh no.
Ama bir sorun var. Burası tavana kadar suyla dolu ve köşede boğulmanıza izin vermeyen bir magma bloğu var. Ama hepsi bu değil. Başka bir sorun daha var. Bu tuzağın yanında madencilik yorgunluğu etkisini verecek yaşlı bir koruyucu ile bir oda var. Cam bloğu kırmanın 2 saniye süreceği yerde 37 dakikaya çevirir. Ama bekleyin, daha fazlası var. Şimdi bu hapishanenin içinde sizi gördüğünde saldıracak bir shulker var. Size vurursa levitasyon etkisi alırsınız, bloğu kırma süresini 5 saate çıkarır ve bir sonraki vuruşlardan kaçınmak zorunda kalırsınız. Yoksa en baştan başlamak zorunda kalırsınız. Ama buradan çıkmayı biliyorum. Ölene kadar lav bloğunun üzerinde duracağım. Kahretsin! Buraya tekrar doğdum. Bu zırh doğma noktamın tam üzerine inşa edilmiş. Ama daha kötü olamaz, değil mi? Yanlış.
Oh no.
Şimdi burası tamamen balık dolu, görüşünü engelliyor ve bloğu kırmaya çalıştığında önüne çıkıyor. Bütün bunlardan sonra eğer cam bloğu kırmayı başarırsan nihayet kaçıyorsun. Bekle, uçuyor muyum? Beğenme düğmesine tıklamayan herkes için 7 yıl kötü şans. İyi ki biyomdaki bağlantıdan bu silahı aldım. Tüh!